Bugün burada aslında hem benim ülkem için hem bütün dünya için yirmi birinci yüzyılın en büyük sanatsal yaratıcılarından birine karşı yapılmış büyük bir haksızlık için toplanmış durumdayız. Fazıl Say hem benim hem bütün dünyanın bu anlamda yüz hakkı olan bir yaratıcı. İnternette bilmem kaçıncı yüzyıldan kalmış bir şiiri paylaştı diye hakkında dava açılmış durumda. Bu utanç verici bir şey. Onun için Fazıl'ın yol arkadaşları, bu ülkedeki sanatsal yaratıcıların büyük bir çoğunluğu program ve sahne el verdiği sürece burada yan yana gelip Fazıl için şiirler okuyacağız, şarkılar söyleyeceğiz, sözcüklerimizi paylaşacağız ve ayın on sekizindeki Çağlayan Adliyesi'nin önüne insanlığı davet edeceğiz. Dilerim bu kara sayfa o gün orada daha açılmadan kapanır.
Al ismi olur dilimiz deli can.
Bugün canın çok sıkkın, her şey sana zor geliyor. Olabilir. Bugün aşkın bitmiş, o seni terk edip gitmiş. Olabilir. Sanki sen hiç bilmediğin bir kaos içindesin.
Fazıl'dan mesaj var. Sevgili dostlar, sevgili sanatçı meslektaşlarım, bu akşam katılımınızla bana destek olduğunuz için ne kadar teşekkür etsem azdır. Sağ olun, var olun. Bu akşam beni temsilen başta babam Ahmet Say, tüm ailem ve tüm beraber çalıştığım dostlarım sizinle beraber. İnanın sanatınızı bu akşam benim için icra edeceğiniz için öyle gururlandım ki kelimelerle anlatılamaz.